Depremden sonra ruhsatsız yapıların düşünceleri nelerdir? Onu alabilir miyiz kardeşim?
Depremden sonra ruhsatsız yapılarla, denetimsiz yapılarla ilgili düşüncelerim, depremde bir gecede, hatta saniyeler, dakikalar içerisinde bir şehir, bir memleket yıkıldı gitti. Bundan sonra da yani hala denetimsiz, ruhsatsız yapılar yapılmaya devam ediyorsa eğer, şüphe ediyorum yani bunları yapanlardan, işte bunlara müsaade edenlerden. Düşüncelerim bu şekilde.
Bence daha sıkı denetlenmeli. Yani gördüğünüz gibi, yani benim söylememe gerek yok. Daha sıkı denetlenmeli ki daha sıkı bir yönetim olması lazım. Yani adam malzemeden çalıyor, işçilikten çalıyor. Sonra geldiğimiz vaziyet burası. Denetlemenin daha sıkı olması gerekiyor.
Millet mağdur olmamalı. Milletimiz mağdur olmamalı.
Yani 2023'ten beri yaşadığımız yani bu sıkıntılar, bu mağdurluk göz önünde bulundurmalı bence. Yani böyle olmamalı.
Ruhsatsız, denetimsiz yer olmasın tabii canım. Ben zannetmiyorum. Merkezde zaten hepsi denetimlidir şu anda. Kırsallarda biraz daha yani çok denetim bence yok. Oralarda sabah bir gün bence iyileşir yani. Bence merkezde denetimli olsun. Ruhsatlı olsun tabii yani her şey bir daha aynı şeyi yaşamayalım yani. Bir deprem daha yaşadığımızda aynı sorunlar olmasın, Allah göstermesin de. Yani her şey denetimli olsun, ruhsatlı olsun. Yani hukuka uygun olsun.
Yapılan ruhsatsız binalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani olmamalıydı. Çünkü çok canlar gitti depremde yani. O günler hiç unutamadık. Denetim yapılması lazımdı yani devlet tarafından. Yapılmadığı için yani bu durumdayız.
Depremden sonra yapılan binalar hala yani kaçak yapılıyor. Denetimleri az. Depremi gördük, yaşadık yani bir sürü can gitti. Onun için yani bu deprem inşaat işini biraz denetimlerini sıklaştırırlarsa daha güzel olur yani.
Onlar ruhsatsız binalar sağlam değil yani normalde.